Evet, menopoz nedir? İsim anlamı olarak menopauzdan geliyor. Menslerin pause, durduğu dönem demek. Doğal menopoz şu anda günümüz için kırk beş elli beş yaş arasında olan, kırk yaşından önce oluyorsa biz buna prematür overyen yetmezlik diyoruz. Yani overlerin olması gereken zamandan çok daha erken yaşlanması. Eğer kırk beş, kırk ile kırk beş arasında menopoza giriyorsanız buna sadece erken menopoz denir. kırktan önce ise de prematür overyen yetmezlik diyoruz biz buna. Gelelim perimenopoza. Menopozun aslında geçişteki o kritik süreci tanımlıyor ve kayalıklı yol olarak tanımlarlar bunu. Menopoza giden kayalıklı yol. Neden kayalıklı olduğunu da anlatacağım şimdi size. Bakın burada bir ergenlik dönemi var. Ergenlik döneminde ne oluyor? Bir progesteron artıyor, östrojen çılgınca artıp azalıyor, artıp azalıyor. Ve sonra yetişkinlik dönemine geliyor. Üreme çağı boyunca çok güzel, düzenli her ay, siz bunu düzenli derseniz, çünkü erkeklerin şöyle bir hormon düzeyi olduğunu düşünecek olursak, biz aslında her ay en az üç ayrı faz yaşıyoruz ya, ona da düzenli diyoruz. Hadi diyelim. Progesteron inip çıkarken östrojen şuralarda gidiyor. İşte her şey şurada bozulmaya başlıyor. Perimenopoz dönemindeki lütfen östrojenin gidiş gelişlerine dikkat edin. İşte roller coaster dememizin sebebi o. Üstelik östrojenle progesteron böyle bir terazi gibi dengeler birbirlerini. Karşılığında progesteron ne yapıyor? Gittikçe azalıyor, gittikçe ama adet görüyor ve menopozla ilişkisi yok sanıyor kendi. Ama perimenopozdasın. Sonlarına doğru yaklaştık. on iki ay boyunca adet görmezseniz menopozun teşhisini koyabiliyoruz. Menopoz semptomları genellikle adet döngüleri bozulmadan, hormonlar bozulmaya bile tam olarak başlamadan önce belirtiler ortaya çıkabiliyor. Bir kadında sıcak basması belirtisi otuz beş yaşında başlayabiliyor. Daha menopoza on sene var. Neden oluyor biliyor musunuz? Bunlar bizim kanda ölçtüğümüz değerler. Halbuki biz biliyoruz ki hormonlar kanda değil ki görevleri, kanla o gideceği yere ulaşacak. Oradan hangi dokuda işi varsa o dokunun içine girecek ve dokunun içinde işlev görecek. O yüzden de perimenopoz dönemini bazıları on yıldan daha uzun süre yaşayabiliyor maalesef. Perimenopozun belirtilerini şöyle alt alta sıraladığımızda ben oradan en dikkat çekici olanlarını aldım. Eğer otuz beş yaşın üstündeyse bir kadın ve başka bir sebeple açıklanamayan bu belirtilerden üç tanesinde yaşıyorsa, yani artık aksi ispat edilene kadar perimenopoz diyebiliriz. Bakın farkındaysanız bu belirtilerin çoğu, yani uyku bozuklukları, sıcak basması, migren baş ağrıları, ruh hali değişiklikleri, enerji ve libido azalması. Aslına bakarsanız bunların Çoğu jinekolojik belirtiler değil. Bu dönemdeki hanımlar önce nöroloğa gidiyor, kardiyoloğa gidiyor, çarpıntım var benim diyor. Psikiyatriste kesin gidiyor, antidepresan başlanıyor. Ve o dönemde işlerinden belki de istedikleri verimi alamıyorlar. Zihinsel keskinlikleri kayboluyor. Çoğu da ya fizik tedaviye ya da psikiyatriye yönlendirilerek evlerine gönderiliyor. İşte bu nörovasküler kaynaklı perimenopoz bulgularını sakinleştirmenin bir yolu var. Hormonal tedavi yani. Perimenopozu geçtik, menopozdayız artık. Menopozun belirtileri neler? Eğer hormon replasman tedavisi almadıysanız, artık menopoza girdiyseniz işte bunlar belirtiler. Bir kere sıcak basması, gece terlemesi çok daha belirgin halde çünkü östrojen yok. Metabolik değişiklikler oluyor. Menopoz göbeği diye bir şey vardır, duymuş muydunuz? Menopoza girmeden hemen önce bel çevresinde bir simit oluşuverir. Ve siz aynı şeyleri yiyorsunuzdur, spora gidiyorsunuzdur, her şeyler aynıdır. Ama bir stres kaynağı var ve vücut enerji depolamak zorunda. Nereye depolayacak? Karın çevresine depolayacak. O yağ dokusu bile bize aslında menopozu düşündürür. Libido kaybı çok ciddi. Genital problemler zaten vajinal kuruluk da olduğu için, cinsel ilişkiler daha acı verici hale geldiği için, libido da düştüğü için daha ellili yaşları gelmeden cinsel ilişki neredeyse sonlanıyor çiftlerde. Çok erken bir dönem, yani altmış beş yaşına kadar yetişkin olduğunuzu düşünecek olursak bu çok erken bir dönem. Tabii sık idrar yolu enfeksiyonları da oluyor. İşte tahammülsüzlükler, öfke, özgüven eksiklikleri hepsi ciltte çok belirgin değişiklikler olduğu için. Bakın premenopozal, yani o üreme çağında her ay adet gören kadın var ya, östrojenli, progesteronlu, testosteronlu filan. İşte o kadının vajen duvarı öyle görünüyor. Esnek, kalın ve nemli. Oysa postmenopozal dönemde hem mukoza inceliyor, hem kuruyor, hem de esnekliğini kaybediyor. İşte bunlara bağlı olarak da pek çok belirti görülebilir. Yani bu kadının yüzde elli yetmişinde olan belirtiler, bunlar az değil. Bu çok güzel bir çalışma. yirmi ile doksan yaşları arasında hormon tedavisi almayan seksen sekiz kişiyi incelemişler ama şöyle bir inceleme yapmışlar. Yüzümüzdeki morfometrik buna göre noktaları beş yüz seksen beş sanırım noktayı işaretlemişler ve oraları görüntülemişler yıllar içinde. Bakalım ne oluyor diye. elli yaşa kadar her iki cinsteki değişiklikler çok benziyor birbirine. Neredeyse aynı diyebilirim. elli yaşından sonraki yaşlanma eğrisi, bakın şu aşağıda gördüğünüz grafikten de anlayabiliriz. Kadınlarınki kırmızı, erkeklerinki mavi. elli ile altmış yaş arasında bakın kadınlardaki yaşlanma eğrisini gördünüz mü? Cilttekinden bahsediyorum. Sadece cilt. Yaşlanma eğrisi. Neden elli ile altmış yaş arasında bir patlama var? Çünkü menopoza giriyoruz o sırada. Menopozda kaybettiğimiz hormonların hepsi Cilt yaşını etkileyen hormonlar. elli yaşından sonra nasıl göründüğünüzü belirleyen aslında menopoz yaşınızdır. Demek ki hormon replasman tedavisi cilt yaşlanmasındaki menopoza bağlı hızlanmayı önlüyor. Yani gençleştirmiyor aslına bakarsanız. Tabii cilt kadınlar için çok önemli. Herkes için önemli. Artık günümüzde erkekler de buna çok önem veriyor. Çünkü her gün aynada kendimizi görüyoruz. Herkes bizi önce yüzümüzü görüp değerlendiriyor. Ve ciltteki bu sarkmalar, kırışıklıklar özgüvenimizi de azaltıyor. O yüzden de menopoza bağlı da olsa cilt yaşlanması belki de en çok çare aranan durumlardan biridir. Özellikle kolajen kaybı çok önemli. Kolajen deyince de herkes ciltle özdeşleştiriyor ama kemiklerimizin içinde de kolajen var. Eğer ciltte kırışıklıklar başladıysa o zaman kemikte de erimeler başlamış demektir. Bakın şu eğri çok dikkat çekici bence. Menopoz öncesinde kolajen kaybımız yılda yüzde bir filan. Erkekte de kadında da bu böyle. İşte o yaşlanmanın hızlandığı dönem var ya, elli altmışlı yaşlarda o menopozal geçiş döneminde ilk beş yılda yüzde otuz kayıp var. O yüzde otuz da zaten kemik erimesi, eklem harabiyeti olarak bize geliyor. Aslında osteoporozun sebeplerinden biri de bu dedim ama osteoporozda etkili olan sadece östrojen değildir. Testosteron da çok etkilidir. Kadında testosteron hormonu çok konuşulmaz ama çok değerli bir hormondur. Peki biz menopozda biyoeşdeğer hormon replasman tedavilerinde neler yapıyoruz?